Oktay Bey sormuş. Bu geçenlerde hocam Ark Enstitü'ye ulaşamadım hiçbir şekilde. Yüz yüze Rhino eğitiminiz hakkında bilgi almak istemiştim. Udemy'deki eğitimlerinizle yüz yüze eğitiminiz arasında bir fark var mıdır diye sormuş Oktay Bey. Bu da günümüzde çokça konuşuluyor artık. İşte video eğitim varken neden özel ders alalım ya da neden sınıf dersi alalım? Sınıf dersi almışken ya da ya da YouTube'da parça parça her bilgiye ulaşıyorken neden video eğitim seti alalım gibisinden. Bunlar çok karşılaştırılıyor ve bunların maliyetleri arasında çok fazla fark var. YouTube'daki parça parça bilgiler bedava. Benim videolarım da bedava. Bedavayla karşılaştırdığınızda benim Udemy setim işte iki tavuk döner fiyatı olsun ya da bir buçuk tavuk döner falan ediyor herhalde şu anda. Ee, ama sonuçta sonsuz kat daha fazla pahalı. Bütün setlerimi satın alacak olursanız da on tavuk döner parası ödemeniz gerekecek. Bedavaya göre pahalı, doğru. Arkadaşlar, ee, özel ders alacak, sınıf dersi alacak olursanız, özel derse geçmeyelim. Sınıf ders, bir sınıf içerisinde özel ders alacak olursanız da bu sefer bir eğitimim normalde, bir Udemy kursum normalde bir buçuk iki tavuk döner parası iken sınıf içerisinde sınıfla birlikte alacağınız e, birebir eğitim diyelim, yani benim size gerçekten birebir anlattığım eğitim e, sanırım bir şöyle düşüneyim, herhalde şu anda on beş yirmi tavuk döner fiyatlarında falandır hani size maliyeti. on katına falan çıktı görüyorsunuz. Hani bir kattan on kata fırladı maliyet. Hadi on beş kat diyelim. Arkadaşlar Udemy videom hariç değil de benden direkt birebir özel ders almak isterseniz maliyetiniz yüz katına çıkıyor. Yani bir tavuk döner parası değil, değil yüz tavuk döner ödemeniz gerekiyor. Çünkü beni kendinizin karşınıza alıp anlatılan diyorsunuz ve ben de anlatıyorum. Peki işte durduk yere niye bu maliyetlerin altına girelim? Hani bu eğitimler arasında ne fark var? Arkadaşınızın da sorduğu soruyu cevaplayacağım. YouTube, video eğitim setleri, Udemy ve benzeri platformdaki sınıf eğitimleri ve özel dersler. Bunların arasındaki fark ne? Kendi açımdan anlatıyorum. Kendim de bu eğitimlerin hepsini veren bir insan olarak anlattığım şey açısından hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Yani ben bir özel ders öğrencime nasıl anlatım yapıyorsam video eğitim setimde de aynı kalitede anlatım yapmaya özen gösteriyorum. YouTube videolarımda da mümkün mertebe, zaten genelde benim YouTube videolarındaki eğitim videoları biliyorsunuz Udemy setimin belirli bir kısmını ücretsiz paylaşıyorum. Ama sorulan soruları da yine aynı kalitede cevap vermeye çalışıyorum. Yani şöyle bir yaklaşım olmuyor. Ya YouTube'dakine dur şunları anlatmayalım. Özel derse bunları anlatırız. Sınıfta da şunları geride tutalım. Benim öyle bir yaklaşımım yok arkadaşlar. Ben her öğrencime Hiç bildiğim hiçbir şeyi geri tutmadan, hatta gerektiğinde az önce gördüğünüz bir tane soruda ben bunu hayatım boyunca hiç böyle düşünmemiştim ama öğrenci sorunca araştırdım, şöyle yapılıyormuş dedim, anlattım gördüğünüz üzere. İçerik hiç değişmiyor. Bunların arasında hangi eğitimin size uygun olduğunu anlamanız için yapılacak bir tane şey var. Yani değerlendirmeniz gereken bir tane şey var. Bun, bu eğitimleri arkadaşlar kullanmanın zorluğu değişiyor. Mesela YouTube'da parça parça yine her bilgiye ulaşabiliyorsunuz ama parça parça, yani sizin o bilgilere ulaşıp onlardan anlamlı bir bütün oluşturup e, o eğitimden başarıya ulaşmanız biraz daha yorucu bir süreç oluyor. Udemy video eğitim setini satın aldığınızda başı sonu belli, gidiş planı sizin yerinize yapılmış. Yani buradan başla, böyle git ve böyle bitir diye güzelce planlanmış bir set almış oluyorsunuz. Sizi şeyden kurtarıyor işte, o parça parça bilgileri nasıl birleştireceğiz ya da hangi sırayla çalışmamız gerekir noktasından kurtarıyor. Peki Udemy kursunun sınıf eğitimi ya da özel dersinden dezavantajı ne? Aynı şekilde YouTube videolarının da. Ee, arkadaşlar Udemy kurslarında ve YouTube videolarında takdir edersiniz ki özel ders gibi sizin sorularınızı yanlış yaptığınız yerleri gördüğünüz anda düzeltemiyorum. Yani sizi görmüyorum ya, sizin hatalarınızı, sizin yanlış çalışma alışkanlıklarınızı fark edip de uyarma şansım olmuyor. Ya da işte bir Udemy öğrencisi, bir özel ders öğrencisi gibi e, her takıldığı noktada soru sorduğunda ben o zaman diyorum ki Udemy öğrencilerime bunları canlı yayınlarda vesaire bakarız. Yani özel ders gibi şimdi sordum şimdi cevabını alacağım lüksünüz olamıyor. Aradaki fark bu. Metin Bey, gördüm sorunuzu. Ee, kaçırmadınız ama bir cevap vereceğim size şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar, yani özel dersi verdiğiniz mesela ben son zamanlarda bu komik bir süreç olmaya başladı. Son zamanlarda ben beni özel ders için arayan insanlara aslında özel ders almanıza gerek yok. Verin iki yüz üç yüz lira kurs, video eğitim setlerini edinin. Zaten aynı şeyler anlatılıyor diyorum. Özel dersi özel ders yapan şey arkadaşlar birebir destek alma lüksü. Kendi yap, yani kendinizi hocanın önüne atıp ben neyi yanlış yapıyorum, beni bir analiz et, bana benim neyi yanlış yaptığımı söyle diyebilme lüksü arkadaşlar özel dersi özel yapan şey. Yoksa özel derste başka şey anlatılıp video eğitim setinde başka şey anlatmıyoruz. İşte ee, bu da aslında çok önemli bir kazanım. Çünkü şimdi bakın bir iki şey göstereceğim size video eğitim setlerine dair. Video eğitim setlerinde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bakın şimdi.
Burada teşekkür ve eleştiri diye bazı e, fotoğraflar aldım, koydum. E, screenshotlar, ekran görüntüleri tuttum. Önce bir iki teşekkür göstereyim. E, dedim ya, geçtiğimiz günlerde bu hafta üç kişi sağ olsun uzun uzun eğitim setlerimle çalıştıktan sonra zahmet etmişler, zaman ayırmışlar. Uzun uzun teşekkür etmek için bana ulaşan öğrenciler oldu bu hafta. üç kişi. Ee, Esma Hanım bu üç D S Max üzerinden e, çalışan, ha Rhino'ymuş bakın. Rhino ile ilgili e, teşekkür etmiş. Süha Bey bakın e-posta göndermiş sağ olsun. Unreal Engine'da benim kursumda öğrendikleriyle yaptığı bir iş paylaşmış. Kendisi Can Kuşko'nun, o da bir eğitmen biliyorsunuzdur belki. Hem Can Kuşkon hem bir üç D stüdyo hem e, sektöre çalışıyor hem de eğitim videoları da var. E, Can Kuşko'nun stüdyosunda çalışırken yaptığım Unreal animasyonu diye bakın bir çalışma paylaşmış. Burada Unreal'a dikkat, yani Unreal için teşekkür etmiş. E, ve bakın Merve Hanım da Instagram'dan ulaştı. üç D S Max eğitimimle ilgili ben üç D S Max biliyordum ama çok eksiğim vardı. Videolarının sayesinde e, ben de eğitim verecek seviyeye geldim demiş. Şimdi bunlar güzel örnekler. Arkadaşlar işte video eğitim setlerinde şu da oluyor ne yazık ki. Bakın şimdi. Az önce size bana e-postayla Unreal Engine eğitimi için teşekkür eden kişinin bahsettiği aynı Unreal Engine eğitimi Muhammed Bey çalışmış, bir şeyler istediği gibi olmamış. Neyin istediği gibi olmadığını ben de bilmiyorum. Kursun tanıtım videolarında da aslında kursa bir, bir işe yaramadığından bahsetmişim ben. Öyle söylüyor kendisi. Ama bu kadar saat bir eğitim videosu çekip hiçbir işe yaramayan, sürekli öğrendiğini bile unutturan bir eğitim setini hiç görmemiştim. Anladığım, anlamadığım bir dilde altı saat bir eğitim izlesem daha çok anlardım demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, kurs aynı kurs ama alınan sonuçlar ne kadar değişiyor görüyor musunuz? Yine kötü bir örnek. Yine Unreal kursu için. Bu arada kötü örnekler daha az arkadaşlar. Çünkü şöyle kötü örnek ve yani Udemy'de daha çok bir yıldız veren var. Hani beş yıldız veren kadar yok. Zaten Udemy not ortalamalarım çok benim pek fena değil. dört nokta yedilerde, dört nokta sekizlerde bütün kurslarım için. Unreal Engine en kötüsü dört nokta altıda. Ee, kötü yorum yapanların çoğu geri bildirim de vermiyor arkadaşlar. Hani bir yıldız olup da yorum olan gerçekten üç tane, üç dört tane şey var. Ee, bunları da şöyle hemen hızlıca gösterirsem. Bakın mesela Gürkan Bey, keşke, keşke bilgiye bu kadar eziyet etmeseydiniz hocam. Vallahi iki komut için iki saat izliyoruz. Sonuca varamayan dizi gibi on bölümde bir ipucu var. Sabah programı bilemedim. İzlemek eziyet, eğitimin bana göre yüzde sekseni gereksiz anlatım. Bu, bu yorumu yapmamak için kendimi tuttum ama sizin de eleştiriye ihtiyacınız var yazmış.
Photoshop için de Hatice Hanım mesela yorum olan düşük yıldızlı not, bunu bulabildim. Daha eğlenceli ve severek izleyeceğim bir kurs olarak hayal etmiştim ama izlerken bunu aldım. Emeğinize sağlık demiş. Sağ olsun. Şimdi arkadaşlar kurs aynı kurs, tepkilerin farkını görüyorsunuz. İşte video eğitim setlerinde böyle bir sıkıntı var. Sizin video eğitim setini doğru şekilde kullanmanızı ben sağlayamam. Sizi görmediğim için öğrenci bazen kursu yanlış kullanıyor. Yani burada da kusura bakmayın, eğitmen ben olduğum için nasıl çalışmanız gerektiğini biraz benim söylemem lazım ya. Video, kursun başındaki nasıl çalışmanız gerektiğine dair söylediklerimi zaten o videoları es geçen çok öğrenci oluyor. Yani video eğitim setinde şu risk her zaman var. Eğitmen kötü olabilir. Videolar e, sizin için o şekilde öğrenmek sizin için uygun olmayabilir. Video eğitim setinde ne yazık ki şey olmuyor arkadaşlar. Size özelde bir video çekemem. Hani mesela Hatice Hanım benim videolarımla yeterince eğlenememiş ya. Hatice Hanım'ı eğlendirecek video çekmem mümkün değil. Hani video eğitim setleri esneklik olarak özel derse göre tabii ki zayıflar. Ve mesela az önce şöyle durumla Gürkan Bey ne demiş bakın. İki komut için iki saat izliyoruz demiş. Arkadaşlar benim bütün eğitimlerimde ortalama ders uzunluğu on beş yirmi dakikadır ve her ders yeni bir komutu ya da yeni bir işi anlatır. Yani e, on beş yirmi dakikada bir yeni komut görüyordur yani benim eğitimlerime katılan insanlar. Uygulama, yeni üç D S Max uygulama eğitimim hariç, onun da tanıtımında zaten söylüyorum. on dakikada bir, yarım saatte bir yeni komut görmek istiyorsanız bunu, bu eğitim size uygun değil diyorum. Şimdi bunu niye vurguladım biliyor musunuz? Bu hayır benim eğitimlerim iyi demek için değil. Gürkan Bey öyle bir algı sürecine girmiş. Yani çalışırken öyle bir daralmış, öyle bir bunalmış. Ve işte video eğitim setinde video ona şunu söyleyemez. Gürkancığım ama bak yanlış yaklaşıyorsun. Şöyle bak bu konuya. Bak şöyle yaklaşırsan bu işi çözeceksin diye video Gürkan Bey'i algılayıp Gürkan Bey'e özel tavsiyede bulunamıyor arkadaşlar. Hani özel ders almış olsa Gürkan Bey, ben ve bana mesela bir sonraki bir gün çalıştık, bir sonraki derse geldi, ofladı pofladı. Hocam dedi ya sen bana hiç öğretemiyorsun falan dedi. Ben bir bakarım ne yaptınız gösterin bakalım Gürkan Bey derim. Hocam işte şöyle yaptım şu olmadı, böyle yaptım bu olmadı. Bugün yaşadım bunu arkadaşlar. Bugün yeni eğitime başlayacağımız bir öğrenci Rhino'yu nasıl kullanmaya, yani şu ana kadar biraz kurcaladım. Şöyle şöyle şeyleri öğrendim dedi.
Arkadaşlar işte direkt şunu söyledim. Yok dedim, öyle öğrenmeyeceğiz. Öyle öğrenmeye çalışırsanız bu iş sonunda patlarsınız dedim. Şimdi video eğitim setlerinde işte ben sizin e, çalışma yaklaşımınızı göremiyorum ya arkadaşlar. Video eğitim setlerinin bu kadar ucuz olmasının sebebi de bu. Sizleri birebir analiz edip sizlere özel tavsiyeler vermek konusunda ne yazık ki video eğitim setlerinde öyle bir imkan olmuyor. Olabildiğince fazla insana doğru şekilde anlatım yapacak, olabildiğince çok insana faydalı olacağını düşündüğüm şekilde anlatım yapıyorum. Ama siz o olabildiğince çok insandan birazcık farklıysanız e, ne yazık ki video eğitim seti size adapte olamaz. O çekilmiş, bitmiş bir e, ürün zaten. İşte ben arkadaş yüz kat da olsa bedelini öderim. Benim zaten acelem de var. Yani şimdi video eğitim setiyle öğrenmek hem biraz daha zor bir süreç hem de biraz daha zaman alan bir süreç. Hani sizin kendi kendinize disiplin, disipline olmanız da gerektiği için. İşte ben disipline olmak, kendi çalışma disiplinimi sağlamakla uğraşmak istemiyorum. Bir hata yaptığımda, bir şeyleri kaçırdığımda neyi kaçırdığımı hemen analiz etsin hocamız ve bana hemen hatamı söylesin istiyorum diyorsanız da maliyetine katlanıp özel dersleri ve sınıf veya sınıf eğitimlerini düşünebilirsiniz. Sınıf eğitimi ile birebir özel ders arasındaki farkı sanırım uzun uzun anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar sınıf eğitiminde on beş kişi oluyorsunuz. Siz mızırdamazsanız hoca yine sizi fark etmekte zorlanabilir. Birebir özel derste zaten her yaptığınız hocanın gözünün önünde olarak çalışıyorsunuz. Ona göre de bir reaksiyon alıyorsunuz. Tabii ki sınıf eğitimlerinde sınıfın ihtiyacına göre eğitim birazcık özelleştirilebiliyor. Özel derslerde ise zaten sizin ihtiyacınıza göre ne istiyorsanız onu anlatıyoruz. Yani aslında eğitimler arasındaki farklar anlatılan bilgilerin çeşitliliği ya da niteliğinden çok e, sizin eğitime ulaşma sürecinizin kolaylığını değiştiriyor arkadaşlar. Ne kadar çok <laughs> ödeme yaparsanız eğitim süreciniz o kadar kolay bir süreç oluyor. Ödeme yapmayacağım dediğinizde de yine bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Ama sadece biraz daha sizin nitelikli çalışmanız gereken. Mesela şöyle söyleyerek bu konuyu kapatayım. Arkadaşlar ben şu anki mevcut seviyemde artık hiç kimse bana özel ders aldırtamaz. Ben ya YouTube'dan çözerim ya Udemy'den çözerim ihtiyaçlarımı. Çünkü ben şu anda zaten YouTube'da arkaya bir müzik koyup on x hızla modelleme yapılan videolar var ya. Ben o videoları izlerken benim bilmediğim bir şey yaptığında yakalayabiliyorum zaten. Çünkü belirli bir seviyedeyim.
Ee, geçen de oldu. Benim hiç yapmadığım bir modelleme tarzıyla modelliyor birisi. Onu gördüm. Çok hoşuma gitti. Anlatım bile yok. Müzikli video. Bir baktım. Aa dedim lan o oraları nasıl modelliyor? Bir baktım benden bambaşka bir yöntem kullanıyor. Bugüne kadar da hiç dikkatimi çekmemiş öyle bir e, yöntem kullanan birisi. Zaten belirli bir seviyedeyseniz YouTube'daki videolarla işinizi görürsünüz. Çok samimi söylüyorum. Hiç ödeme, ücret mücret ödemenize hiç kimseye gerek yok. Ama belirli bir seviyede olmadığınızda sıfırdan öğreniyorken ya da işte daha az biliyorken doğru yönlendirilmez. Yalan yanlış öğrenirseniz de arkadaşlar sonrasında çilesini çok çekiyorsunuz. Hani aslında bu eğitimler arasındaki ödediğiniz ücret aldığınız bilginin çoğalması için değil. Doğru bilgiyi doğru sırayla size özel almak için gerekirse işte öyle birazcık ödemeler artıyor. Hani sorulduğu için söyledim. Hatta anlatırken ben bile sıkıldım şu anda. Ee, hani bu eğitimler arasındaki fark nedir diye. Udemy'deki eğitimimde anlattığım şeyleri özel derslerimde de anlatıyorum. Öyle özel ders öğrencisine inanılmaz ekstra e, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Udemy dersinde geride tuttuğum, anlatmadığım hiçbir şey yok arkadaşlar. Özel ders olursa size özel, sizin çalışmak istediğiniz örnekler üstünde çalışırız. Ama aslında konuya dair genel anlatacaklarım yine Udemy eğitiminde anlattığım gibidir. Yaklaşımlar, genel bilgiler değişmez.